Hey maşallah. Olsa da yesek. Yaptım. Ay!
Soğanlı mı, soğansız mı?
Bu soruyu duymamış olayım.
İşte hayalimdeki sevgili ya.
Oğlum şu kız seni kesiyor galiba.
Arkama bakmadan kaçarım kanka bak çok net. Çok net. Bırak saçımı diyorum sana.
Bırak! Benim abim
Bırak! Bırak sana saçımı! Bak bırak diyorum. Gerçekten beğeniyor musun beni?
Sana aşık falan değilim. Hem platonik tarzım değil.
Belki platonik değildir durum, ne biliyorsun?
Nasıl yani?
Çok güzelsin biliyor musun? Tatlı kızsın aslında ya. Neyse, bekle ve gör bakalım neler olacak. Özledim be tatlım.
Şöyle,
Oha! Ya biz seninle var ya muhteşem bir ikiliyiz ama ya.
He canım he he öyleyiz. Al sana muhteşem ikili. İçim falan da soğumadı benim, duydun mu?
Bir günaydın de. Bir gülümse gamzelerin görünsün. İçim açılır belki ha. Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden.
Oyunumda iki prenses var hocam. Biri Aybike, güzel, akıllı ve cool bir prenses. Bana birazcık şans versen daha ne kadar şaşırtacağım da seni. Hep taş konuyor işte önüme.
Sen o taşı kafanda kırmadığıma şükret.
Ama aşk fedakarlık ister değil mi tatlım?
Seni çok bekledim be kraliçem.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.